Arkadaşlar yeniden merhabalar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde çok enteresan bir durum meydana geldi Türkiye'de. O da şu: Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ismini kullanarak bazı iş adamları ve bürokratlardan çıkar temin etmeye dönük bir eylem sonlandırıldı. Bir kişi yakalandı. Bunu neyle yapıyor? Bunu her zaman sizlere özellikle yırtındığımız, sürekli anlattığımız, üzerinde durduğumuz bir teknolojik konuyla. Deepfake. Yani sahte görüntü, sahte ses. Şimdi deepfake'i birkaç kez sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Çağımızın yeni dolandırıcılık yöntemi. Hem de özellikle çok büyük meblağ şeklinde bu dolandırılıyor. Hatırlarsanız size bu konuyu anlatırken özellikle Dubai'de bir olay, bir örnek vermiştim. Bir iş adamı işte çok büyük bir bankanın müdürüyle tanışıyorlar. Sürekli oturup birlikteler vesaire filan. Dolayısıyla banka müdürü ve o iş adamı birbirini çok iyi biliyor. Sesini iyi tanıyor vesaire filan. Şimdi bir gün bunu sezen bu siber dolandırıcılar bu olayın farkına vararak banka müdürünü işletiyorlar. Bizim tabirimizde işletiyorlar. Deepfake kullanarak o iş adamının sesini telefonla müdüre bildiriyorlar ve 35 milyon doları bir başka hesaba aktarmasını istiyor. Sözde iş adamı. Oysa esasında dolandırıcılar o iş adamını taklit ediyor sesini. Yani deepfake olayıyla değiştiriyorlar tıpkı böyle bir teknoloji. Ve o dava Amerika'da hala devam ediyor. 35 milyon dolar uçtu gitti. Şimdi bu tür olaylar önümüzdeki yıllarda artacak. Dikkatli olun. O yüzden diyorum, evet teknoloji gelişiyor. İnsan hayatını kolaylaştıran teknolojiler, güzel teknolojiler de var ama bir akıl bu teknolojik gelişmeleri şeytanlaştırıyor. Teknolojiyi şeytanlaştırarak kendi menfaatleri doğrultusunda kullanıyor. O yüzden önümüzdeki dönemde siber saldırılar, önümüzdeki dönemde dijital sahtecilikler ve büyük para kayıpları maalesef ve maalesef yaşanacak. Bu yüzden biz diyoruz ki her şeyi dijitalleştirmeyin. Bunun bir standardı olsun. Üretilen teknolojinin standardı olsun. Birleşmiş Milletler'de devletler toplansın. Bu teknolojiye özellikle insanların bazı olumsuzluklarını, insanlar üzerinden olumsuzluk oluşturacak özellikle bu dijital teknolojilere bir sınırlama getirmeleri gerekir. Bir kural getirmeleri gerekir. Aksi takdirde bakın kendileri de bunun mağdur olabilirler. Şimdi düşünebiliyor musunuz? İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın sesini taklit ediyor.
Ve birebir telefonla arıyormuş gibi yaparak birçok menfaat elde edebilir. Korkunç bir dolandırıcılık sistemi. Bu daha başlangıç. Bu iyi günlerimiz. Sizi korkutmak için söylemiyorum. Gerçekten de bu deepfake teknolojisi her geçen gün çok tehlikeli hale geliyor. Sadece kişilerin sesini değiştirmekle kalmıyorlar. Görüntülerini değiştiriyorlar. Varın düşünün, yani sizin görüntünüzü alıyorlar, bambaşka çirkin bir olayda kullanıyorlar ve siz onu aklayıncaya kadar zaten üzerinize o çamur kalıyor. O yüzden de bu teknoloji gerçekten de ileriki dönemlerde başımızı çok ağrıtacak. Ölü insanlar konuşturulacak ve dolayısıyla da hiç olmadık, hiç olmadık işlemler yapılarak sanki gerçek kişiler yapmış gibi sunulacak. Hele bu bir de dijital paraya geçiş de kullanılırsa aldı başını gidecek işte bu siber saldırılar. O yüzden yeni savaş siber saldırı savaşları. Yani artık her zaman söylediğimiz gibi topla, tüfekle, uçakla ülkeler işgal edilmeyecek. İşgal bir tuşun altında, yani bir tuşa basılmasıyla ilgili bir şey oldu artık. Dijital çağ, dijital tehlike, ne derseniz deyin adına, ama gelecekte insanları, insanlığı, ülkeleri bekleyen çok büyük bu siber saldırılar, siber dolandırıcılık ve siber terör. Bunları çok konuşacağız ve dolayısıyla ülkeler artık terörle mücadeleyi siber, dijitalizm üzerinden yapacak. Çünkü dolandırıcılıklar inanılmaz derecede artacak. Her türlü. İşte o dijital paralarla ilgili dolandırıcılıklar had safhaya ulaşacak. Siber saldırılar, firmaların çökertilmesi vesaire filan. Ama en önemlisi de biz bireylerin bunun karşısında nasıl korunacağımız. Devletler kendini koruyamazsa bireyleri nasıl koruyacak? İşte bir akıl tüm anahtarı elinde bulundurmak ve tüm dünyayı aynı noktadan kontrol etmek adına esasında bu dijital açıklara göz yumuyor. Dünya Ekonomik Forumu biliyorsunuz 2020 ve 2021 yıllarında tam iki kez küresel çapta siber saldırı simülasyonları yaptı. Bunlar boşuna yapılmıyor. Çünkü değerli dostlar önümüzdeki dönemlerde olabilecek şeyler. Ve Türkiye'de bu teknoloji yeni yeni hareketlenmeye başladı. Biliyorsunuz televizyonlarda artık gerçek spikerler yerine o oluşturulmuş yapay zeka destekli deepfake'ler yerini alacak. İnsan olmayan robotlar televizyonlarda haberler sunacak, tartışma programları yapacak. İnsan oradan çekilecek. Şu anda zaten bunu yapıyorlar. Japonya'da, Çin'de bunlar var. Ve dolayısıyla Çin'den başlayan bu teknolojik çılgınlık bütün dünyayı saracak. İnsanlar her yerden gözetleniyor. Dijitalizm insanları her an, her noktada 7 gün 24 saat gözetliyor. O yüzden de bunu bilen o akıl farklı farklı dolandırıcılık yöntemlerini sahaya sürüyor. Dikkatli olmak lazım. Mesela Değerli dostlar, telefonlarınızı bir yerde oturduğunuzda asla telefonlarınızın yüzünü masaya çevirmeyin. Yani masaya yüzüstü bırakmayın. Telefonlarınızın yüzü masanın aşağısına gelecek şekilde bırakmayın. Burada da çok sinsi bir dolandırıcılık örneği var ve geliştirmişler. O da şu: masaların altına bir cihaz koyarak sizin telefonunuzdaki tüm bilgileri alabilirler. Alabiliyorlar daha doğrusu. Banka hesaplarınız, şifreleriniz vesaire filan, bunların hepsi esasında tehlikede. O yüzden buradan uyarıyorum. Telefonlarınızı masanın üstüne özellikle yüzüstü koymayın. Ve mümkün olduğu kadar cebinizde tutun. Mümkün olduğu kadar çantanızda tutun. Çünkü dediğim gibi basit bir cihaz yerleştirmeyle telefonunuzdaki bütün bilgileri o cihaza aktarabiliyorlar, şifrelerinizi arabiliyorlar. Böyle bir döneme giriyoruz. Peki bunun önlemi alınamaz mı? Elbette alınır. Karamsar olmamak lazım. Tabii ki buna bir çare bulurlar devletler. Fakat işte o akıl boş durmuyor. Yani bizim evlerimiz, özellikle nesnelerin interneti, öyle güzel cümle, süslü cümle olarak bizlere lanse ediliyor. Ama evlerimizdeki o her elektronik eşya aslında bir tehlike. Şimdi kullansanız bir hal, kullanmasanız bir hal. Dolayısıyla faydalı olan şeyler var. Televizyonlarımız var, bilgisayarlarımız var vesaire filan. Şimdi evinizdeki dizüstü bilgisayarlar, lütfen onların kameralarını mutlaka bir bantla kapatın. Kullanmıyorsanız kapatın. Mümkün olduğu kadar telefonlarınızı yatak odalarına sokmayın. Böyle bir döneme giriyoruz. Böyle bir tehlikeli sürece giriyoruz. Bakın, ister kamera açık olsun ister olmasın. Görüntü alabiliyorlar. Sesi zaten alabiliyorlar. O yüzden evinizdeki araçlar artık birbirleriyle entegre elektronik eşyalar. Nesnelerin interneti dedikleri şey bu. Bütün o elektronik veriler, araç gereçler birbirleriyle bağlantılı. Bunu neyle yapacaklar? Bunu 5G ile yapacaklar. 5G'yi o yüzden bir an önce hayata geçirmek istiyorlar. Bütün ülkelere bunu dayatmak istiyorlar. O yüzden şimdi yarın Cumhurbaşkanı'nın efendim sesini taklit ederek bunu yaparlar. Bir başka gün bir müşterinin, bir başka gün bir bakanın falan, bu alır başını gider ve işin içerisinden çıkılamaz bir duruma gelir. O yüzden çözüm şu: devletler teknoloji alırken dikkat etmeleri gerekir bir. İki, artık bu alanda özellikle siber saldırılar, siber terör, siber dolandırıcılık konularında uzmanlaşmış özellikle bir istihbarat biriminin kurulması elzemdir. Mutlaka ve mutlaka bu istihbarat birimi oluşturulup Bununla mücadele etmek gerekir. Aksi takdirde efendim emniyette bir birim belki canla başla mücadele ediyor ama yetersiz. Bürokrasi bununla mücadele edemez. Dolayısıyla bununla mücadele edecek birim MİT'teki o birimdir. Evet var. Zaten o Sayın Cumhurbaşkanı'nın sesini değiştirip işte menfaat temin etmek isteyen kişiyi de MİT yakaladı. Ama bu daha da geliştirilebilir. Bu aynı zamanda ordumuzda çok büyük bir birim olarak kurulabilir. Çünkü birçok ülke artık siber ordular kuruyor. Siber ordu komutanlıkları kuruyor. Biz de buna hazırlıklı olmamız lazım. Kullandığınız dijital eşyalara dikkat ediniz. Mümkün olduğu kadar yatak odalarınızdan bu dijital cihazları uzak tutun ve kapatın mümkün olduğu kadar. Mümkünse kapatın telefonlarınızı, içeri almayın. Nacizane tavsiyelerim bu. İnşallah bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.